Allah'ım yirmi yaşımı görmeden öleceğim ben ya. Müfit abi bu saatte dükkanı açmamış. Bu bildiğin kıyamet alameti ya. Deccal dünyaya mı indi acaba?
Ya baksana. Ben on beş dakika önce de geldim de kapalıydı burası yine. Ne zaman gelirler, senin haberin var mı?
Abi vallahi ben bilmiyorum. Ya benim haberim yok. Benim haberim yok. Benim haberim yok.
Ya peki Kainat...
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Gel.
Buyurun Nermin Hanım. Söylediğiniz gibi attığı her adımdan haberimiz var.
Aynen devam ediyorsunuz. Alo. Ege. Bugün mutlaka görüşmemiz lazım.
Beni bu şekilde buraya neden çağırdın Nermin?
Aldığın kararları gözden geçirmek için yeterince zamanın olduğunu düşündüm de ondan.
Ne demek istiyorsun? Neyin peşindesin?
Son derece güzel geçmiş yılların anısına saygı duyuyorum Ege. Ne var bunda? Ayrıca sen neyin peşindesin? Bunu son kez senin ağzından duymak istiyorum.
Benim bu saatten sonra tek derdim kendim olmak Nermin. Sadece kendim olmak. Senden destek almadan kendi ayaklarımın üstünde durmak. Bu saatten sonra geri dönemem artık.
Ben onu söylemiyorum ki Ege.
Neyi soruyorsun? İlişkimizi mi? O iş bitti Nermin. Bitti. Yani biz ayrıldık. Geri dönüşü de yok.
Ege, sana bir şey söyleyeyim mi? Ayrılmak bir şeydir. Bunu herkes yaşayabilir. Ama bir başka kadın için terk edilmek bambaşka bir şeydir.
Nermin,
Bir kadının gururunu kırmak, hele ki başka bir kadına giderek bunu yapmak çok tehlikeli bir şeydir.
sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hiçbir kadın bir başkası için terk edilmeyi içine sindiremez. Ve gururu kırılan bir kadın çok tehlikelidir diyorum sadece.